Oğlum. Daha yeni uyandım. Arkadaşıma baktım, bana bir şey yazmış. Bak bana Brawl Stars'ta ne çıktı dedi. Baktım. Adam o Colette çıkmış lan. Adamda Colette'i var. Bana ekran görüntüsü alıp attı. Ah. Neyse, burada video giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar, ben şu anda size bir videonun konusunu anlatmayacağım tabii ki de. Hadi videoya geçelim isterseniz yani. Geçelim mi? Bence de geçelim. Bekletmeyelim sizi. Hadi geçiyorum. Hadi. Tamam. Burada girebilirim. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Efe. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün yani o kadar çok zombi pig'e karşı ben arenada vs atıyorum. Aya. Acaba dedim ki ben zombi piglere karşı ne yapabilirim? Ve oyun yüklensin. Burada şöyle göstereyim. Şöyle sıkışık olan zombi piglere karşı ben kapışacağım. Ve kapışacağım şeyler de şu. Hemen şuna ben bir tabii ki de böyle yapayım. Şimdi koltuğa geçiyorum abi. Evet, geçtim. Şimdi ben bunları alacağım. Neden arkadaşlar? Neden bunlar büyülü derseniz şöyle bir şey. Ah ah. Şöyle bir şey ki ben zor modda oynuyorum. Ve hepsinde sadece keskinlik biri var. Hile çok olmasın diye. Hemen şöyle bunları alalım. Bu arada arkadaşlar ben size bir arenaya özet geçeyim. Şöyle G moddaydık zaten. Arenayı ben size şöyle göstereyim. Tekrar kendim yaptım. Yapacak bir şey bulamadım. Dedim ki ben bu sefer zombi piklere karşı ev yapmayayım. Savaşayım. Evet. Şimdi burayı kırma vakti.
Oy oy oy. Arkadaşlar size yemin ediyorum. Arenayı da tabii büyük yapmaya çalıştım. Bak arkadaşlar şunlara karşı ben. Şimdi ben 64 tane blok alıyorum kendime. Şimdi arkadaşlar bakın. Telefondaysanız G mod 0'a çok kolay bir şekilde geçersiniz. Kod yerine gelin ama ileri açmasın. Game mode 0. Bak bunu ya dur. Böyle değil ama. Bakın ilk önce bunu atıyorsunuz. Ondan sonra mode 0. Ondan sonra bunu yazdıktan sonra ileri dedikten kanka siz bir çıkın. Ben şöyle bir şuradan bir kaçayım. <laughs> Şaka şaka, zırhlarımı giyeyim. Saldırmıyorlarmış. Pardon ha, sana vurmayacaktım da. Şimdi bunlar ne işimize yarayacak? Hatta Ender incisi bizim ne işimize yarayacak diyorsunuz değil mi? Ya aslında bazı arkadaşları hiç demiyor. Biz bu Ender incileriyle kaçmaya çalışacağız. O kadar çok da hile olmasın diye kısıtlı bir şekilde aldım. Şimdi bakalım. Keskinlik bir elmas kılıça dayanabilecekler mi? Büyük ihtimal öleceğim. Şurada hemen spam point alayım. Ama arkadaşlar bunları bitirene kadar savaşacağım. Yani sizin çok sıkmayalım, başlayalım. Şimdi başlayalım. Oh, Allah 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 Allah, bu ne bu ne bu ne bu ne? Allah Allah oğlum bu ne bu ne? Lan? <gasps> Almış lan.
Oha! Almışlar. Şimdi arkadaşlar eğileceğim ve bak gördünüz mü? Sadece iki vuruş. Arkadaşlar <laughs> gördünüz mü? Zombi pigler zor modda. Bu arada çok zor moddayız şu an. Ne kadar güçlüler. Bak bir de özelini almış oğlum. Şimdi asıl vakit gelmiş bulunmaktadır. Ben arkadaşlar özel zırhı yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Zırhları aldım da onlardan. Oha! Arkadaşlar sakın ama sakın kalkanla zombi piglere zor modda saldırmayın. Nedenini söyleyeyim mi? Yoksa kalsın mı? Arkadaşlar zombi pigler kalkanımı zor modda 2 saniyesinde kırdılar. Evet. Kalkanım yok. Bak al. Ay varmış. Kırmamışlar. Muzlar. Ama arkadaşlar tak tak yaptılar ya. Zırh yapıp geliyorum ben. Arkadaşlar 2 saatlik korumayı arıyorum. Bulamıyorum ama şu andaki elimde olan şu kılıç büyülerini basayım. Evet. Bastım. Şimdi bunu kıralım. Bu gereksiz. Giy, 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 giy. Çizgide oluşturdum. Şimdi Game Mode 0'a geçeyim. Bu kılıcı deniyoruz. Game Mode 0. Bak şimdi blok gerekiyor. Blok, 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 blok. Ne kadar çok vurduğumuzu size göstereyim mi? Tamam. Bak. Bak teker teker gelin oğlum. Teker teker. Teker teker tıkır tıkır. Abi ben böyle keserim de. Hile olmasın diye böyle size gösteriyorum. Yakıyor da. Ay canım. O şarkı aklıma takıldı. Giderken <laughs> ben şimdi buraya gideceğim. Bana ne haberleri. Şimdi buraya geleceğim. Vuracağım.
Oha. Lan vuramıyor. Oy vurdu. Nasıl lan? Senin ağzınızı lan. Bak. Taktiği size söyleyeyim. Çok güzel olacak. Şimdi izleyin, izleyin, izleyin. Hop, hop, hop. Şimdi buradan koş, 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 koş. Haberleri var. Yok değil mi? Vurdum. Artık yok. Varmış lan! Şimdi arkadaşlar hile olmasın diye ben arenayı mahvettim ama Allah Allah Allah. Oğlum, oğlum, bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar almanız imkansız. Ver ver ver. Oğlum, sakın alma. Zırhları. Arkadaşlar 2 saniyesi de zırhlarımı yok ettiler. Bak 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 bak, bak görüyor musun? Görüyor musun? Ne kadar güçlü. Hemen ben bunları derim. Öldürene kadar. Kanka sen vurmuyorsun ya. Adamsın. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.